Merhaba arkadaşlar, ben Yeniçeri. Bugün sizlere Rust'ta tek kişilik oyuncular için bir base göstereceğim. Öncelikle base'imizin dışarıdan görünümüne bakalım. Lag girdi. Sağdan görünümü böyle. Pardon, arkadan görünümü. Sağdan görünümü böyle. Önden böyle. Soldan böyle. Yukarıdan da bu şekilde. Lag giriyor sürekli. Ardından evimizin içine bakalım. Burada bir kapı. Ana kapıdan girdikten sonra bir kapıyla daha karşılaşıyoruz. Bunu da açtık. Ardından bir çift kapı ve bir tane daha çift kapı daha. Şu anda evimizin ana kısmına girmiş olduk. Bu tarafa gittiğimizde inşa engeliyle karşılaşıyoruz. Sola gittiğimizde üst kata çıkma yeri. Burada bir sandık var. Bu sandığa işte hızlıca item koyabilirsiniz. Mesela işte loot'tan geldiniz. Hemen çıkmanız gerekiyor. Hemen itemlarınızı koyarsınız. Sonra yukarı yerleştirirsiniz. Evet, şurada açılır kapanır merdiveniniz var. Çıktık üst kata. Ardından burada iki tane daha sandığımız var. Buralara buradaki fırınlarda pişirdiğimiz itemları koyabiliriz. Ya da işte bu duvarı şey yaparsınız, koymazsınız. Buralara fırın koymaya devam edersiniz. Sadece bir sandığınız olur. Ardından burada pencereler var. Pencerelerden dışarıya şey yapabilirsiniz. Bakabilirsiniz. İşte evinizi patlatmaya geldiğinde buradan savunabilirsiniz. Ayrıca burada bir kapı daha var. Bir giriş bir çıkışı. Üst kata çıkalım. Burası asıl sandık odamız. İşte burada 8 tane sandığımız var. Yataklarımız var. İstiyorsanız yatakları buraya koymazsınız. Bir üst kata koyarsınız. Burayı da göstereyim. İsterseniz buraya koyarsınız yataklarınızı. Buraya da hemen silahlarınızı alıp çıkmak için. Burası hemen silahlarınızı alıp çıkmak için. Burada çatıştınız mesela. Yataklarınızı buraya atmanız daha mantıklı olur. Buraya atarsınız. Öldüğünüzde direkt doğarsınız. Burada işte hızlı hızlı itemlarınızı alırsınız. Setlerinizi vesaire. Burada çatışmaya devam edersiniz. Bunun için. Ayrıca işte diyelim ki durumunuz kötü. Şey yapacaksınız. Öleceksiniz. Şuradan atlarsanız çok büyük ihtimalle ölmezsiniz. Full canlıysanız. Tekrar bandaj basar, koşar ve kaçarsınız. Şimdi evimizin yapım videosuna geçelim.
Cracking.